Yeni dönem geliyor. Sizin döneminiz bitti artık. Yeni dönemde ben.
Gir gir sola gir.
Ha, buraya mı gireyim? Kapalı.
Yeni dönem geliyor, sizin döneminiz bitti.
Lan girsene içeri.
Aha, ben seni kapattım.
<laughs>
Ya işte böyle. Hayat bazen böyle, anladın mı?
Gir bakayım, gir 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 gir.
Orada kal. Seni şimdi sorguya çektireceğim. Neden yaptın Şerif? Anlat bakalım. Ananı sikeyim. Nasıl çıktın lan? Şerif.
Nerede lan silah?
Hayır, hayır. Çok komiksin. Şu an suni teneffüse ihtiyacın yok senin.
Aa, şaka yaptım aynen.
Sadece benim kafam kötü de biraz.
Aa, boğuluyorum. Nefes alamıyorum. Aa, çok kötü.
Evet.
Ya atladım ya.
Başım falan dönüyor.
Bu da Mete. Mete 53.
Pardon.
Ya Hamsi ne kadar pisliksin ya.
Pardon.
Iy.
Pardon.
Ay.
Iy, iğrenç bir çocuk.
Gel yüzünü yıkayalım istiyorsan lavaboda.
Aa, lavaboya girilmez bir daha.
Aa, doğru söylüyorsun.
Oraya 3 ay falan girmemeniz lazım.
Ay ay ay, başım dön.
Aa, ne oldu kız?
Haydi.
Ay ne oldu?
Neden tutmadın?
Ya ne RP'ler ne RP'ler ya. Tuvaletten çıktı ya, böyle götünü tutuyor.
Allah.
Aha.
Şimdi mi geldi, videoda mı geldi lan bu?
Bu ne lan?
Videoda gelmiş.
Oğlum nereye düştüm ben?
Allah'ım affet yarabbim.
Eyvallah Halitçim benim.
Astral seyahatteyim. Döneceğim.
<laughs>
Aslan abi al o zaman, bu da benden sana al.
Ha, ver ver.
Al hadi içersin bunu.
Harbi mi lan?
He.
İçeyim bari tekila. Of.
İç de dikkat et bak, buradan aşağı düşersen vallahi kurtaramam.
Of. Anneni sikeyim.
Aha gitti.
Allah kahretsin.
Al.
Ananı sikeyim. Aa.
Ananı sikeyim. Para bizde 8. planda arkadaşlar. Parayla saadet olmaz.
Senin bozduğunu söyleyen tayfa 2020 tayfası neden böyle söyler? Kim var mı? E şaka takılıyorlar ya.
Ben Hayri.
Dinliyorum, dinliyorum.
Belayla tanışmak mı derdin yoksa savaşmak mı? Aklından geçenleri cümlelerde kapışmak mı? Sarhoş musun bugün söyle kafandaki kaç cümle? Kafan hazır güzelken hecelerle barışmak mı? Hayriyle atışmak mı? Suçun yoksa çatışmak mı? İstediğin benden yoksa özgürlüğe kavuşmak mı? Kekeleyerek söyle ağzındaki kaç litre? Elinde küçük çükle eceline susamak mı? Dostum bak ağır yüküm omzumda değil fakat sen önce kendi yaptığın rapine bak ve bok at. Silahım yok ama cümleler zaten tokat. Mermiyi soktum artık geçmiş olsun dön de çıkart. Şoparı vereyim benden derdini sen ona anlat. Çok ağlatırsa gel rapimi kucakla tadına bak. Kaçmak yasak, susmak yasak, pembe yasak. Kumrat! Kumrat! Şekersiz ve tatsız.
Burada VS vardı, VS.
Tam 1-0. Söyleyin. Kaçmasın. Kaybol lan. Kim?
Oğlum burada bir Cypher'da rap battle yapmıştık. Doğaçlama ne sikmiş. Vallahi ne sikmiş. Bu da çok iyi.
Üst üste atarız.
Kucağına da alırsın.
Cafer Bey ben burada inemem ama. İnemem ben burada.
Evet efendim. İnemezsiniz.
Yok yok ben inemem burada.
Bir saniye efendim, şu kırmızı araç bizi takip ediyor. Bir önünü keseyim efendim.
Yok yok hiç önünü kesmeyin bence.
Bir dakika dur, dur. Olay neymiş öğreneyim.
Hiç gerek yok. Yok efendim yok.
Beyefendi.
Shut the fuck up dear.
Beyefendi siz bu yoldan dikkatli gideceksiniz efendim. Duyuyor musunuz beni efendim?
Ananı sikim çalıyor.
Shut the fuck.
Takip et takip et sikerim en pis.
Sikerim hep. <laughs> Sikerim hep pisliğini diyor.
Niye bekliyorsun?
Eftal Hanım bir çıkar mısınız? Yenge sen de biraz uzaklaş.
Ben tamam ben.
Açılın. Gel buraya artist.
Gel.
Ha?
Hadi köyüne amına koyayım senin. Hadi ne oldu lan? Deli Cafer'i ki yenebileceğini mi zannettin? Don't touch him.
İnanamıyorum.
Don't touch Cafer. Don't touch me.
Allah kahretsin. Ne yaptın Cafer?
Bitches. Don't touch me.
İkiniz de aynı anda mı vurdunuz?
Onun zaaflarını biliyorum ben, zaaflarını.
<laughs> Ulan be özledim ha.
Ben dedim
Yok efendim Deren Hanımcığım kötü bir şey söylemiyorum.
Kötü Lan.
Allah gitti hayırlı olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Ama efendim bak bunu ben demiştim. Bu gider demiştim, Allah rahmet eylesin.
Sen yolu biliyorsundur gelsene.
Defne atla atla aşağıda bak.
Nerede?
Atla bak aşağıda it bak. Aynen git.
Fatih.
Bir Alişan paklar Alişan bunları.
Cafer ne olur beni tek bırakma.
<laughs> Alişan paklardı.
Allah kurtarsın. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlarım.
Ağlama lan.
Cafer.
Aynen.
Merhabalar, nasılsınız Cafer Bey?
Neriman sen misin?
Ne, benim.
Çayı demle geliyorum.
Çayım yok. Şey olsa olur mu?
Ne var?
Kuşburnu.
Olur olur. Kuş taze mi?
Kuş bilmiyorum, size sormalı.
Taze taze. Kuş uçuyor mu?
Kanatları ruhumda.
Oo severim, güzel.
Tuz ya.
Peki Miko'cum.
Daha az mide yakıyor. Heh.
Pompayı sever misin?
Pompayı severim.
Anladım.
Ama almayı değil, yapmayı severim.
Bu cevabınız çok etkiledi şu anda. Test.
Bu ses tonunu Elraenn de mi yapıyordu, kim kimden gördü? Baba bu ses tonunu ben yaptığım zaman Elraenn bu ses tonunu yapmıyor da ben yaptığım zaman böyle bir ses tonu yapan da yoktu. Serverda deli karakteri de yasaktı. Ben Batu'dan özel izin aldım. Dedim ki böyle böyle. Tabii ki de biz yaptık yani. Başka birisi yaptıysa da bilmiyorum yani. Ama Elraenn'in karakterinin ses tonu bu değil. Ha dis yani şimdi hemen dis mi yani bu? Allah Allah.
Sonucunu merak ettiniz mi efendim?
Evet, test sonucunu merak ediyorum. Alayım cevabı.
%87 sapık amına koyayım.
Öyle mi? Tamam, eyvallah.
Aynen,
Hadi bin arabaya.
Oğlum ama bu ses tonu gerçekten ya, bu ses gırtlaktan konuşuyorum ya. Oğlum dis atmam ben kimseye ya. Ne disi ya? Tuğkan'ın karakteri ağır abi karakteri Tuğkan'ınki. Böyle mi sesi onun? Benimki gırtlaktan çıkıyordu.
He, geldi gitti gibi.
Bu da çok zor yani bunu yapmak. Ben şimdi hatırladım ben neden RP'yi bıraktığımı ya. Ya RP'yi neden böyle ara verdiğimi ben o dönem hatırladım şimdi. Bir çeşitli başka şeyler de vardı ama bir de bu boğazımın çok acayip yorulmasıydı ya. Meme olduğunu biliyorum oğlum. Boğazımın inanılmaz acıtmasıydı yani bu işi şey yapmamın sebebi.
Mezarda.
Lan abi sövmesene. Abdest yalan
Kardeşim mezarın başında küfretmez. Küfretme, sakin.
Kimden bu değişik?
Adam dua ediyor.
Ya ne duası, ne boka yarıyor dua ediyormuş ya.
Lan siktir git mezarda seni gömmeyeyim ha şimdi.
Ne vuruyorsun amına koyayım?
Dursanıza.
Ay
Dursanıza lan.
Ay.
Abi dursana.
Öldüm.
Cafer Bey misiniz?
Cafer. Dur oğlum daha oraya yapma.
Şuradan bir mezar aç. Şuradan şuna bir mezar açın. Şuradan bir mezar açın. Oğlum bak benimle doğru konuş sikik.
Lan. lan Dursana Cafer.
Senin var ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz?
Koyarım.
Mı oluyorum ben? Ananı sikeyim.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Oba. Baba oluyorum lan. Baba oluyorum. Olgun. Gel, neredesin Olgun? Güçlü devlet. Amına koyayım. Hop. Dondum amına koyayım. Dondum lan. Baba oluyorum Defne. Oğlum. Selamünaleyküm.
Cafer ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Baba oluyorum baba. Dondum amına koyayım. Baba oluyorum. Ay sağ ol abi. Sağ ol. Baba oluyorum. Oo. Hadi bakalım, of of of.
Ne oldu ya?
Şimdi benim söylediğim neyden bunu çıkartmış olabilir ki? Ben
Efendim çok teşekkür ediyorum. Bu ülkeye efendim, bu ülkeye gerçekten düzgün evlat yetiştirmek için elimden geleni yapacağım efendim.
İnşallah canım, inşallah.
Gerçekten bana güvendiğiniz için
Oha! Ananı sikeyim.
Var, sonra görüşürüz.
Hala işim var diyor. Çektim.
Tam bu kadardı.
Tamam.
Yarın pornoba bakın, yarın pornoba bakın.
Nereye?
Cafer.
Porno amatör kategorisi. Dur editleyeyim telefondan.
Ya nereye gidiyoruz?
Ya buradan gidecek miyiz diye sordum. Gitmek istemiyorsun anladığım kadarıyla.
Lan o efektleri de ne kullandık ya.
Oğlum ayarı kaçmış lan.
Şey kafası gidip geliyor.
yok, Yok deme öyle öyle.
Ha benim gibi bu da.
Aa, Hulusi Beyciğim kafanız geldi mi şu anda?
Cafer ağlama.
Cafer ağlıyor musun?
Canım ağlama ne olur.
Tatlı.
Ay yok yok.
Neler oluyor şu anda ya?
Açık kalmış herhalde.
Ah tatlım, ah tatlım, ah tatlım.
Edemeyim yapmadım yaptım.
Kıyamam, kıyamam.
Tamam.
Kıyamam.
Ama öyle oturunca.
Oy oy oy.
Demeyin öyle bir daha demeyin.
Bak. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Bu kadının adı hiç edep yok yalnız ya.
Cafer'cim.
Kendimi serbest bıraktığım dönemler ya.
Bu saatte sıkıntılarımın arasında yüzümü güldürdüğün için sonuna kadar helal olsun.
Telefoncuya götüreceğim telefonumu. Haberleşiriz daha sonra.
Tamam. Tamam, görüşürüz. Ben de kıyafet bakayım.
Peki efendim. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz, bay bay.
Of göte bak.
Ne?
Ha, neyi anlamadım.
Kuru göt demiştiniz ama neyse.
Yok yok, ıslatırız.
Ha, tamam hadi bay.
Hadi eyvallah.
Heh.
Adın ne lan?
Evet Süleyman Beyciğim. Yağmurlar yağardı. Biz polis karakolunun önünde dururken içeride bir hüzün vardı ve o geldi, çıka geldi. Süleyman.
Lan beğenmedim.
Ne demek beğenmedin lan?
Beğenmedim lan.
Bu benim şiirim değil bu, Cemal Süreyya'nın şerefsiz.
Tamam, başka bir tane Sus lan.
Saygılı ol lan biraz.
Süleyman Cemal Süreyya sana şiir yazmış abi.
Tamam, bir tane daha, bir tane daha.
az geri çekilin
Şu arkadaş için de bir tane oku. Şu arkadaş için.
Tabii ki efendim, okuyayım. Sizin isminiz nedir? Harika. Abi Gibi dikilmişsin ya.
İki Sabri.
<laughs> Abi proporsiyonu harika. Kıllı.
Kıllı.
Var kırmızı kafalı efendim.
Yanlış mıyım?
İsminizi alabilir miyiz?
Benim adım Can.
Can Beyciğim.
Evet.
İçeride yaşanan olaylarla alakalı efendim kameramıza konuşmak ister miydiniz efendim?
Ben içerideki olayı bilmiyorum ama.
Evet efendim, duydunuz efendim. İçeride kan gövdeye götürdüğüne dair söylentileri güçlü kuvvetli efendim bizlere aktaran Can arkadaşımız, teşekkür ediyoruz efendim. Kendisi daha fazla röportaj yapmak istemediğini efendim, daha fazla röportaj yaparsa efendim Yeşiller tarafından vurulacağını dile getirdi efendim.
Seninki video göndermiş.
Harbi mi lan?
Göster bakayım.
Abi efsane bir şey.
Ha, Jahrein'in Murat karakteri.
Bak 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 bak, harekete bak amına koyayım. Of.
Oğlum nasıl yapıyor lan adam onu?
Vallahi anlamadım abi. Estetik.
Amına koyayım, bizde öyle yarrak yok ki biz de yapalım. Yapamıyoruz ki.
Yaparız yaparız. Büyür o büyür.
Sen
Oğlum 1000'i de kabul edin, 5000 vereyim üstüne ya. Gözünüzü
Ya komiserim sizin cebinizden niye çıkıyor?
Aynen.
Bunun hesabına baksanıza ya.
Ya sikeyim cebimi. Bittim oğlum, öldüm, öldüm burada.
Bir hesabına baksanıza şunun.
Hesabımı sikeyim. Yeter artık.
Ya ben yatıyorum ya sikerler.
Cafer'in hesabına.
Gözünüzü seveyim, yalvarıyorum taş
Kitle lan, kitle amına koyayım, kitle.
Cafer'in hesabına bak.
Kitle kitle. Kitle burayı kitle. Kitle kaçarım falan. Kitle.
Kafayı yiyeceğim abi, bu adam inanılmaz.
Hadi siktirin gidin, ödemiyorum amına koyayım.
<laughs> Nereden bulaştık biz buna ya?
Ödersem orospu çocuğuyum, ödemiyorum. Anamı siksinler ödersem bak o kadar değil. Allah çarpsın ödemiyorum. Tilt oldum orospu çocuklarına, ödemiyorum. Yatıyorum ben.
Cafer.
Amına kodumun gavatı ya.
Cafer.
Karısını köpek gibi dolaştırıyor otelde.
Komiserim, şöyle bir şey yapabilir miyiz?
Siktir lan.
Komiserim.
Aga. Bu da